ayrıldık işte. Ellerimiz bomboş. Sofradaki tabak, masanın bir yanı boş. Kurulmuş hayaller boş. Şiirlerim, şiirlerim zaten başı boş. Virane, sensiz. Deli gibi severken ayrılmak nedir bilir misin? Bilme. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. İçimdeki seni anlamadın ki. Ben senin için dünyaları dize getirirken, sen, sen dünyaları başıma yıktın. Yıktın da gittin. Yıktın da gittin. Şimdi, şimdi kaç söz yazabilirim, kaç dizeyi yan yana getirebilirim. Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın da zaten. Anlasaydın belki bin kez öldürmek yerine bir ömür yaşatırdım bu sevdayı. Hani diyorum, hani gitmezdin değil mi? Gitmezdin. Son kez gözyaşlarımı silerdin. Ağlama derdin. Ne bileyim, Belki de saçımı okşardın, dudağına bir buse kondururdun. Ama gitmezdin, terk etmezdin beni. Gittin işte. Şimdi yüreğim bir fırtınada kaldı. İçim yanmıyor diyemem. Geberiyorum burada. Özledin mi diye sorma ölüyorum. Sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en koyusunda yaşıyorum. Olur da gelmek istersen ben hala bıraktığın yerdeyim. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum. Canımdan vazgeçiyorum. dedim ya Özlemiyor ölüyorum Ne tadı var hayatın ne tadı var yüreğimin Bak kokun da kayboluyor Çok bekletme Gel bir an önce